Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün taş atma yarışması yapıyoruz.
Sahil kenarında denize taş atma yarışması yapacağız bugün. Bakalım Elif Masal mı kazanacak, Tuana mı kazanacak?
Ben
Elif Masal. Ablan attı ilk taşını.
ayağımı gömdüm.
Elif Masal kendini sahile gömüyor.
Ya ablacığım.
Elif Masal'ın ayağı kumların içinde kaldı. Çıkaramıyor arkadaşlar. Ablası kurtarıyor Elif Masal'ı.
Hadi taş atalım.
Hadi bakalım.
Yes.
Önce Tuana. Elif Masal sıra sende.
Ya Allah.
O kendine çok büyük bir taş arıyor şu an. Şimdi Elif Masal'da sıra. Bekliyoruz.
Ben de bakayım. Ondan daha.
Evet, biraz daha uzağa düştü Tuana'nın taşı.
Ha, evet, bir daha atacağım.
Evet, onu da gördüm.
Dur. Daha net görmeniz için bir tane daha. Al. Al.
O çok yakına düştü. Onu yapamadım sanırım.
Tamam.
Buraya düştü. Tam şuraya, şuraya.
Peki bu.
Evet.
Tamam, bir tane daha atacağım. Bu daha çok güzel olacak.
Geriye çekiliyoruz. Koşuyoruz. Ve attık. O da çok uzağa gitmedi ya.
Sıra Elif Masal'da.
Sıra Elif Masal'da. Elif Masal taşları toplamış gelmiş cebine arkadaşlar. Bir sağ bir sol. <laughs> Tersten attık.
Bir tane daha var. Onu da ben atayım. <laughs> Yeah, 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 yeah.
Bitti taşların. Elif Masal taşların bitti mi?
Evet, benim bir tane daha var.
Yenilerini topla gel.
Ama onun tepe taklak attım. Ee, bir dakika. Böyle atmam yerine şöyle de atsam.
Her pozisyondan at bence.
Lan ya.
<laughs>
Tamam, bu daha çok güzel gitti.
Tuana kendini kaybetti. Dönerek at.
Tamam.
Bana atma ama. Denize at.
Tamam, bu da gitti. Şimdi bu kadarını atacağım. Hmm. Bir tane taş bulacağım ama.
En büyüğünü seç bence.
Bu da bayağı büyükmüş annem.
Yok değil.
Bakayım.
Arasında taş sıkışmış.
Aa, taşın içine taş girmiş arkadaşlar. Hadi bakalım ne kadar uzağa atacaksın onu.
Saçmalık. Ama büyük taşlar atılmıyor, hafif taşlar daha.
Tamam, bir büyük atalım, sonra bir de küçüğünü dene.
Aa!
Oraya düş. Bir de küçük taş dene bakalım.
Minik.
Hangisi daha uzağa gitmiş oldu?
Dur ya, şu büyükle. Ay o kadar değil. Yani şu mini.
Bakayım.
Ah!
Elimizde durmuyor ki taşlar. Dene bakalım.
Gelin biraz daha.
Gelelim, yaklaşalım. Evet arkadaşlar, Tuana'nın dibine kadar yaklaştık.
<laughs> Bu buraya. Bu ise ondan biraz daha.
Evet, küçük taş daha uzağa gidiyormuş.
Evet. Bak. Aha.
Evet, bu abiler müzik yapıyor arkadaşlar.
Tam davul flüt.
Az önceki sesler bu abilerden geliyordu. Değil mi Tuana?
Hı hı.
Çok güzel müzik yapıyordu abiler.
Ama gittiler.
Ama gittiler. Kısa kestiler.
Evet. Evet. Bakın ne güzel oldu.
Evet, dalgalar çok güzel. Kıyıya vuruyor.
Bakın şimdi oraya.
Tamam, bakıyoruz oraya. Küçük taşlar düşüyor gökyüzünden. Çok güzel. Hmm. Tuana da düştü, taş da düştü.
Aha!
Yalçın abi daha uzağa attı bence anneciğim.
Tüh!
Bakalım şimdi hanginiz daha uzağa atacak?
Tamam. Ya tüh!
Yalçın abininkini görünmüyor ki attı. Çok uzaklara gidiyor.
Ne ben yapmadım.
Tuana sen taş atarken niye düşüyorsun ki?
Bilmiyorum. Dararararara.
Çekilin, Tuana geliyor. Açılın, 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 açılın. Geriye, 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 geriye. Geriye, geriye, geriye. Evet, yeter. Yay gerildi. Bir, iki, üç demeden koştu.
Gel
<laughs> Denize fırlayacak şimdi. <laughs> Bitti Tuana. Tuana'nın pili bitti.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Biraz dinlenelim biz.
Evet doğru.
<laughs> Taş atmadan sonra denize, değil mi?
Hı hı.
Şimdi de Tuana kaykayın üzerinde. Önden çekeyim seni. Yetişemiyorum ki. Önden çekeyim. Dur önüne geçeyim ben seni. Yol bitti. <laughs> Karaya vurdu Tuana.
Zor. Ben de zor sürüyorum.
Ayakta sür biraz da.
Eh. Bu arada ben bir tane taş buldum. Bak. Dırıt dırıt.
Ne kadar ilginç değişik bir taşmış o. Bir tarafı beyaz, bir tarafı taş renginde.
Bir tarafı.
Bakalım. Hmm, boyamış gibi değil mi?
Ha.
Hadi gel sür bakalım.
Niye yakalayacağım seni?
Nil de scooter sürüyor arkadaşlar.
Ben bunu ters biliyormuşum ya.
Nil bugün Tuana ve Elif Masal'a eşlik ediyor.
Oluyor oluyor.
Oluyor oluyor. Bence de oluyor.
Azıcık. Düşersem bir tek aldım.
Öğreneceksin sen bu işi. Evet evet az kaldı annem. Öğreneceksin sen bu işi. Nil merhaba.
Merhaba. Yok ben Geçin.
Çekil çekil.
Geçin.
Ezecek bunlar seni. Koşun arkadaşlar. Koşun koşun. Tuana'ya yetişelim. <laughs> Aa, düştü.
Böyle sürüyorum artık. Yapıyorum. Yapıyorum. Hızlanıyorum. Düşmeyeceğim.
Yetişemiyorum ki.
Bırakabilirsin.
Ha gayret. <laughs> Geçtim seni.
Ah, öldüm. Gözlerime bir de rüzgar giriyor ya, çok şey yakıyor. Görüşürüz.